Bir oyun ve bir anda sakatlık. O gün bir genç kızın voleybol hayali bitiyor. Ama kim bilebilirdi ki o düşüş onu Türkiye'nin en güçlü kadın rollerine götürecek bir yolun başlangıcı olacaktı. Bir zamanlar sporcu olmak isteyen o kız yıllar sonra milyonların karşısına Şehrazat olarak çıktı. Bir annenin çaresizliğiyle ağlattı. Feride Şadoğlu olarak adalet dağıttı, Azize Balcı olarak vatanı için direndi. Her karakterde başka bir kadın, her sahnede başka bir kalp atışı vardı. Ama kamera kapandığında o güçlü kadının içinde babasının yokluğuyla büyüyen, takıntılarıyla savaşan kırılgan bir ruh saklıydı. Bazen ekranda bir sahneyle milyonları duygulandırdı, bazen tek bir sözüyle gündem yarattı. Ama Bergüzar Korel'i sadece dizilerde gördüğümüz haliyle tanımak, onu gerçekten tanımak anlamına gelmiyor. Gerçek hikaye kamera kapandığında başlıyor. Şimdi o hikayenin izini sürüyoruz. Bir kız çocuğundan güçlü bir kadına, bir oyuncudan ilham veren bir isme dönüşen Bergüzar Korel'in hayat yolculuğuna başlıyoruz. 27 Ağustos 1982 takvim yaprakları bu tarihi gösterirken Türk sinemasının iki emektar oyuncusu Tanju Korel ve Hülya Darcan İstanbul'da ikinci çocuklarını kucaklarına alıyorlardı. İsmini Bergüzar Gökçe koydular. Küçük Bergüzar, Ulus'ta geçen çocukluk yıllarında eğitimine Nilüfer Hatun İlkokulu'nda başladı, ardından Yıldız Koleji'nde devam etti. Fakat onun o dönemki hayali oyunculuk değil, bambaşka bir sahadaydı. Voleybolcu olmak istiyordu. Profesyonel kulüplerde oynuyor, hayatını sporla şekillendirmeyi planlıyordu. Ancak genç yaşında yaşadığı talihsiz bir sakatlık bu hayalleri bir anda yerle bir etti. Bergüzar Korel yıllar sonra İbrahim Selim'in programında bu anıyı şöyle dile getirmişti. Küçükken voleybolcuydum. Antrenmandan önce uzun eşek oynadım. Belimi sakatladım ve voleybol hayatım bitti. Uzun boyluların böyle bir sıkıntısı oluyor, sırt ağrısı gibi. Ben voleybolcu olsam hayatım nasıl olurdu diye hep düşündüm. Voleybol macerası noktalandığında Bergüzar için artık aile mesleği olan oyunculuk kapısı aralanmıştı. Anne ve babasının izinden giderek tiyatro sahnelerine adım atmaya karar verdi. Kolej yıllarının ardından Mimar Sinan Üniversitesi Devlet Konservatuarı tiyatro bölümüne kaydoldu. Eğitim yılları boyunca pek çok oyunda ve kısa filmde rol aldı. Hatta Devlet Tiyatrosu'nun Kuvayi Milliye oyununda sahneye çıkma fırsatı buldu. Yeteneklerini geliştirmek adına dünyaca ünlü oyuncuların koçluğunu yapan Susan Watson'la da çalışma imkanı buldu. Henüz 16 yaşındayken anne ve babasının senaryosunu yazdığı Kırık Hayatlar dizisiyle ilk kez televizyon ekranına çıktı. O dönemde babası Tanju Korel kızının derslerinden geri kalmasından endişe ediyordu. Fakat yönetmenin ısrarı üzerine bu rolü kabul etmesine izin verdi. Genç Bergüzar ise bu ilk deneyiminde set ortamında heyecanlandığını, tekrar çekimlerinde zorlandığını itiraf ediyordu. Dizi kısa ömürlü oldu ama Bergüzar için bir başlangıç, bir eşik niteliğindeydi. Henüz lise çağında duru güzelliği ve sahneye duyduğu hevesle parıldıyordu.
2005 yılına kadar ekranlardan uzak kalsa da Kapadokya'da çekilen Cemalim adlı televizyon filminde başrol oynayarak tekrar dikkatleri üzerine çekti. Aynı yıl annesi Hülya Darcan ve babası Tanju Korel'le birlikte Zeytin Dalı dizisinde yer aldı. Derken 2005'te hayatına çok önemli bir fırsat geldi. Kurtlar Vadisi Irak filminde Leyla karakteri için teklif aldı. Ancak bu teklif babası Tanju Korel'i kaybettiği gün geldi. O acıyla rolü reddetmek istedi. Ama annesinin "Baban yaşasaydı bu projeye katılmanı isterdi" sözleri genç oyuncuyu ikna etti. Daha sonra bu rastlantıyı hayatının dönüm noktası olarak tanımlayacaktı. Babasının kaybı onun üzerinde derin bir iz bıraktı. Bu büyük acıyı yıllar sonra verdiği bir röportajda şu sözlerle dile getiriyordu. Babam vefat ettiğinde göğsünde yatıyordum. Onu her gün içimde yaşıyor, her an özlemle anıyorum. En çok baba demeyi özledim. Kanser olduğunu öğrendiğimde hastalığı reddettim. Hep yanındaydım ama o kolay teslim oldu. Kurtlar Vadisi Irak filmindeki Leyla karakteri Arapça konuşuyordu. Bergüzar bu dili hiç bilmemesine rağmen kısa sürede hazırlık yaparak rolünün üstesinden geldi. Kurtlar Vadisi Irak filminden sonra reklam filmlerinde de yüzünü görmeye başladığımız Bergüzar Korel, asıl büyük çıkışını 2006'da yayınlanan ve reyting rekorları kıran Binbir Gece dizisiyle yaptı. Kanal D ekranlarında yayınlanan bu projede Şehrazat Evliyaoğlu karakterine hayat veriyor, karşısında ise Halit Ergenç vardı. Şehrazat rolü Bergüzar Korel için sıradan bir karakter değildi. Rolüne hazırlanırken kendini tamamen bu dünyanın içine kapattı. Öyle ki yalnızlığı daha iyi hissedebilmek için annesiyle yaşadığı evden ayrıldı ve tek başına kiralık bir eve taşındı. Bergüzar Korel bu projede usta oyuncu Ayla Algan'la birlikte Şehrazat'ın oturuşundan saçına, takacağı takıdan mesleki duruşuna kadar en ince ayrıntısını çalıştı. Bu çabanın karşılığını da fazlasıyla aldı. İzleyici artık onu Şehrazat olarak tanıyordu. Bu yoğun emeğin karşılığı 2006'da Altın Kelebek En İyi Kadın Oyuncu ödülüyle taçlandı. Dizinin senaryosu o dönemde büyük tartışmaları da beraberinde getirdi. Lösemi hastası oğlunun tedavisi için patronundan borç isteyen Şehrazat, karşılığında aldığı ahlaksız teklifle hayatının şokunu yaşıyordu. Türkiye günlerce bu konuyu tartışırken Bergüzar da sahnelerin ağırlığını iliklerine kadar hissediyordu. Çekimlerden sonra saatlerce ağladığını, merdivenlerden kalkamayacak hale geldiğini ve Ayla Algan'ın onu sakinleştirmeye çalıştığını anlatmıştı. Tüm bu sahneler Binbir Gece'yi yalnızca bir televizyon dizisi olmaktan çıkarıp dönemin en çok konuşulan sosyal meselelerinden birine dönüştürmüştü. Ve Bergüzar Korel performansıyla artık milyonların hayatına girmişti. Binbir Gece'de yakaladığı bu şöhret başlarda ona çok ağır gelmişti. Yaşadıklarını ise İbrahim Selim'e şöyle anlatıyordu. Ben Binbir Gece ile bir gecede travma yaşadım. Ben hiç tanınmayan 24 yaşında kontörlü hat kullanıp kontörü olmayan bir genç kızken ertesi sabah Ceyda'yla bir AVM'ye gittik. AVM'ye çıktığımızda insanlar koşarak üstümüze gelince inanılmaz bir şey yaşadım. Ünlü olmak benim için bir travmaydı. Çünkü bir gecede her şey değişti.
2009 yılında Binbir Gece final yaptı. Dizi bitmişti ama ekran karşısında başlayan bir başka hikaye gerçek hayatta devam edecekti. Bergüzar Korel ve Halit Ergenç diziden sonra hayatlarını birleştirerek Ağustos ayında nikah masasına oturdular. Aslında bu tanışıklığın kökleri çok daha eskiye dayanıyordu. O yılları İzzet Çapa Habertürk'teki yazısında şöyle aktarıyordu. Bergüzar Korel konservatuvarda okurken bir gün arkadaşlarıyla okulu kırıp civardaki bir kafeye gitmişler. Yan masada gençten yakışıklı bir erkek. Az sonra kızlara dönüp ben de Mimar Sinan'da okudum demiş. Evet, tahmin edebileceğiniz gibi o genç adam Halit Ergenç. Laf lafı açmış, arkadaş olmuşlar ama flört falan yok. Ta ki yıllar sonra Binbir Gece dizisinde tekrar karşılaşana kadar. Bergüzar Korel ise bu tanışmayı yıllar sonra İbrahim Selim'in programında kendi sözleriyle şöyle dile getirmişti. 2001'de Halit, annem ve babamın rol aldığı dizide oynuyordu. Biz de 2004'te tanıştık. 2004'te 27 Mart sabahı Dünya Tiyatrolar Günü'nde annemle kahvaltıya gittik. Güvercinleri çekerken iki ayak kadraja girdi ve o Halit'ti. Ondan önce de arkadaşımla bir kafede hocamın dedikodusunu yaparken Halit'e yakalandım. Hayat bizi başka yerlere götürdü. Hayat bizi başka yerlere götürdü. Bergüzar Korel ve Halit Ergenç 2009'da evlenerek Türkiye'nin en çok konuşulan çiftlerinden biri oldu. 2010 yılında dünyaya gelen oğulları Ali, onların hayatına tarifsiz bir mutluluk kattı. Yıllar içinde bu mutluluk büyüdü. Mart 2020'de ikinci çocukları Han, 2021'de ise kızları Leyla ailelerine katıldı. Bergüzar Korel, annelik yolculuğunu sık sık kendi sözleriyle de paylaşarak hayranlarının ilgisini çekti. Bir dergiye verdiği röportajda anneliğin zaman içinde kendisini nasıl değiştirdiğini de anlatıyordu. Ona göre genç yaşta anne olmakla olgun yaşta anne olmak aynı değildi. İlk oğluyla başlayan serüveninde daha kuralcı, daha katıydı. Yıllar içinde ise yumuşamış, öğrendikçe sakinleşmiş, kendini sorgulayan yanlarını geride bırakmıştı. Her çocukla birlikte anneliği yeniden şekillenmişti. Ve ardından öyle bir cümle kuruyordu ki tartışmaları da beraberinde getirdi. Anneliği kutsallaştırmanın doğru olmadığını düşünüyorum. Bence kutsal olan şey çocuktur. Bu samimi sözler onun anneliğe bakışındaki farklılığı gözler önüne seriyordu. Ekranda güçlü, özel hayatında ise sevgi dolu bir anne. Ama Bergüzar Korel'i yakından tanıyanlar onun yalnızca bunlardan ibaret olmadığını bilir. Hayatının farklı dönemlerinde takıntılarıyla da sık sık sınandığını kendisi yıllar sonra samimiyetle itiraf etmişti. Uçağa binmeden önce sosyal medyada hikaye paylaşmam. Eğer uçak düşerse son hikayesi buydu diye haber olmasını isterim. Mesela kızlar ve oğlanlar oyununu oynarken hep aynı çamaşırı giymem gerekiyordu. Onu bulamazsam eğer biterdim. Çamaşırı görmüyoruz ama ben biliyorum onun orada olduğunu. Ben kimseye dokunmayı sevmem. Kimseyi öpmem. Bana dokunulmasından da hiç hoşlanmam. Mesela Şehrazat karakterini canlandırırken izleyici üzerime gelip bir anda bana dokunuyordu. Fiziksel temastan kaçmak bence o zaman çıktı.
Bu takıntılar onun hayata bakışındaki titizliği gösterse de kariyerinde hiçbir zaman hızını kesmedi. Bergüzar Korel'in özel hayatındaki bu dönüşümler sürerken kariyerinde de emin adımlarla ilerliyordu. Binbir Gece dizisinin fırtınası sonrası teklif üstüne teklif alıyordu. 2009'da Star TV'de Bergüzar ile Çocuktan Al Haberi programını sundu. Aynı yıl Tolgahan Sayışman'la Aşk Geliyorum Demez filminde kamera karşısına geçti. 2011'de ise sürpriz bir şekilde eşi Halit Ergenç'in başrolde yer aldığı Muhteşem Yüzyıl'da konuk oyuncu olarak seyirci karşısına çıktı. Ama asıl kırılma noktası 2012'de geldi. Karadayı dizisinde Hakime Feride Şadoğlu karakteriyle bambaşka bir yüzünü ortaya koydu. Yıllarca üzerine yapışan Şehrazat imajını bu rol sayesinde geride bırakmayı başardı. Performansı öylesine beğenildi ki peş peşe 5 ayrı ödül kazandı. Karadayı'nın ardından bu kez bir dönem dizisinde Vatanım Sensin'de izledik onu. Azize Balcı karakteriyle bir kez daha hayran bıraktı. Üstelik bu kez partneri hayat arkadaşı Halit Ergenç'ti. 2019'da Engin Akyürek'le başrolü paylaştığı Bir Aşk İki Hayat filmiyle beyaz perdeye döndü. Sonrasında Netflix yapımı Azizler filminde yine Halit Ergenç'le birlikte rol aldı. Başarılı oyuncu 2024 yılında Amazon Prime'ın ses getiren dizisi Düğüm'de ve aynı yıl gösterime giren 10 Saniye filminde oynadı. Televizyon ekranlarına ise uzun bir aradan sonra Annem Ankara dizisiyle döndü. Mehmet Günsür'le başrolü paylaştığı bu yapım sadece 15 bölüm sürse de hayranlarını mutlu etmeye yetti. Kariyerinde eşiyle birlikte yer aldığı yapımlar ayrı bir yere sahip oldu. Binbir Gece ile başlayan ve Vatanım Sensin'e devam eden bu ortaklık izleyicinin hafızasına kazındı. Çiftin hayranları onları bir kez daha aynı projede buluşmasını uzun süredir merakla bekliyor. Bergüzar Korel 2022 yılında bir dergiye verdiği röportajda "Eşinizle yine aynı projede oynar mısınız?" sorusuna şu yanıtı vermişti. Biz de geçen gün konuştuk bunu. Birlikte bir iş daha mı yapsak dedik. Yanlış anlamayın, birlikte çalışmak hiç kolay değil. Sete dargın gidip aşk sahnesi çektiğimiz günler oluyordu. Sahneler söz konusu olduğunda fikirlerimizin çok ayrı düştüğü durumlar da oldu. Taylanlarla sahne öncesi bir iki saat tartıştığımızı hatırlarım. Aslında tam da bu tartışmalar çok hoşuma gittiği için Halit'le oynamak isterim. Çünkü onun bakış açısını, işine olan saygısını her koşulda ne olursa olsun en iyisini yapmak için varını yoğunu akıtmasını çok seviyorum. Bir de kocam yani, niye istemeyeyim ki? Bu sözleriyle Bergüzar Korel hem hayranlarını sevindirmiş hem de Halit Ergenç'le olan uyumunu bir kez daha gözler önüne sermişti. Peki siz Bergüzar Korel ve Halit Ergenç çiftini aynı projede yeniden görmek ister misiniz? Bergüzar Korel'i en çok hangi rolüyle hatırlıyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum.